Merhaba, sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, hoş geldiniz. Sen benim ilk ve tek aşkımsın. Emin Günenç'in tarihe geçen aşk sözleri. Sen benim ilk ve tek aşkımsın. Tüm detaylar haberimde. Haber yayınlanmadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu gönderiyi beğenmeyi unutmayın. Emin Günenç'in eski sevgilisi Ilsu Demirci'ye söylediği bu cümle, magazin tarihine kazınmış unutulmaz sözlerden biri oldu. Ki insan arasındaki basit bir itiraf anını aşarak perde arkasında, sosyal medyada ve hayranlar arasında günlerce konuşulan büyük bir aşk hikayesinin sembolü haline geldi. Yıllar boyunca süren çalkantılı ilişkileri, ayrılıklar, barışmalar ve yarım kalmış cümlelerle dolu bir roman gibiydi. Ancak Emin'in sözleri bu romanın en etkileyici sayfalarından biri olarak hafızalara kazındı. Emin Günenç ve Ilsu Demirci'nin yolları kesiştiğinde, bu karşılaşmanın böylesine derin bir aşka dönüşeceğini kimse tahmin edemezdi. Araf'ta dizisinin setinde başlayan arkadaşlıkları kısa sürede güçlü bir bağa dönüştü. Kamuoyundan uzak tutulan bu ilişki sonunda magazin dünyasının en çok konuşulan aşklarından biri haline geldi. Birlikte çekilen fotoğrafları, röportajlardaki gizli bakışları ve imalı yorumları hayranlarının dikkatinden kaçmadı. Ancak tüm büyük aşk hikayeleri gibi ilişkileri de zorluklarla karşılaştı. En zor dönemlerden biri de ayrılıklarıydı. Bu sessiz ayrılık birçok soruyu cevapsız bıraktı. İkili uzun süre birbirleriyle konuşmamaya karar verdi. Bu da dedikoduları körükledi. Ilsu Demirci kararlı bir duruşta yoluna devam etmeye çalışırken, Emin Günenç'in içine kapanık davranışı dikkatlerden kaçmadı. Yakın çevresine göre, Emin ayrılığı hiçbir zaman tam olarak kabullenemedi ve İlsu'ya olan duygularını kalbinin derinliklerinde sakladı. İşte o zaman tarihe geçen o sözler ortaya çıktı. Emin Günenç'in Ilsu Demirci'ye söylediği "Sen benim ilk ve tek aşkımsın" sözleri sadece bir itiraf değil, aynı zamanda geçmişe duyulan derin bir öz.